Staj kalktı. Taşınmaz ticareti yönetmeliği özel tekrar bir briefing vererek
Ticaret ve esnaf odalarına birçok desteği sunan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, bu kurumların gerçekleştirdiği eğitim programlarında yanlarında olmayı sürdürüyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kocaeli Emlakçılar Odası işbirliğinde Tapu Mevzuatı ve WEB Tapu Uygulamaları Eğitimi, İzmit Kadıköy Düğün Salonu'nda gerçekleştirildi.
Vererek dijital sözleşmeye de geçeceğimizi de burada söylemek istiyorum. İtibariyle vergi levhasını açan meslektaşlarımız, üniversite mezunu ise eğer 6 ay buraya geldiniz, kıymetli vaktinizi ayırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Çalışma hayatınızda başarılar diliyorum.
Anıtları işleme geleneği daha eskiye dayanıyor ama bunların hepsi Orta Asya'dan çıktıktan Orhun anıtlarıyla beraber başlıyor. Buna ilişkin toprak yapısını tutmuşuz. Hatta öyle bir tutmuşuz ki sadece o kayıttan bile hem askeri hem idarinin vakfiyesini tutmuşuz. 1450'li yılların ortasından itibaren bunu da yazmışız. Çeşitli tarihlerde 1930'lu yıllardan beri tüm teşkilat kanunlarımızın ilk maddesi de düzenli tapu sicilini tutmak.